Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel poğaçalar yapacağız. Sade poğaçalar. Malzemelerim böyle. 6 su bardağı unum, 1 yumurtam, 1 yumurtanın sarısını ayırdım. Beyazını buraya koydum. Ondan sonra susamım, çörek otum ve mayam, bir tatlı kaşığı, 4 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı sütüm, 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağım ve yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle sıvı yağımı yine 1 su bardağı içine bir parmak eksikti. 1 su bardağı tam ekliyorum. Şimdi sütümü ve yumurtayı ve şekeri ve mayayı en son ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdım. Şimdi unumu ekleyeceğim yavaş yavaş. Güzelce yumuşak bir hamur elde edeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum, yumuşacık. Şimdi ağzını kapatıyorum. Yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi güzelce. Şimdi böyle ceviz büyüklüğünde kopartıyorum. Böyle yapıp tepsimize diziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçalarımın üzerine yumurta sarımı süreceğim. Ve şimdi çörek otumu ve beyaz küncümü böyle karıştırdım. Küncülerimin üzerine serpiyorum.
Evet arkadaşlar, poğaçalarım hazır. Şimdi poğaçalarımı 170 derece önceden ısıttığım fırında 30 dakika pişirmeye gönderiyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarım fırından çıktılar. Güzelce pişmişler. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.